Kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Size şimdi limonu servilerin sonucunu göstermek istiyorum. Görüyorsunuz kıymetli dostlar. Bunlar limonu servilerimiz ve şöyle minik minik sürgünler yapmaya başladılar arkadaşlar. Bunlar da leylandilerimiz. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar limon serviler. Bakın. Uçlarında taze taze sürgünler mevcut. Bunlar da leylandilerimizin devamı. Bakın şöyle sürgünleri görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar büyük bir çoğunluğu köklendi. Mühürlendi, yani mühür yapıyor. Kök yapmadan önce mühür yapıyor. O yaralı olan yeri kapatıyor. Ondan sonra köklenmeye başlıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sürgünlerini. Şöyle bakın, taze taze sürgünler var. Bunlar da diğer leylandilerimiz. Bunlar da leylandilerimiz. Bunlar da arkadaşlar muşmula, töngel tohumlarımızın çimlenmiş hali. Kıymetli dostlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.